Özellikle gündemde yer aldığı için de bunu sorma e, gerekliliği duydum. E, sanatçı Azer'in e, geçen bir programda kendisine yöneltilen, hatta söylemde e, gündeme getirilen bir konuyu ele aldı. E, kendilerine e, Azeri Türk'ü söylemini e, geri iterek bizler de Azerbaycan Türk'üyüz dedi. E, Azeri kelimesine e, özellikle Azerbaycan coğrafyasında, Türk dünyasında iyi bakılmadığının altını çizdi. Bunu merak ediyorum. E, buradan yola çıkarak e, Bulgar Türk'ü, Yunan Türk'ü kavramları e, Balkan Türklüğünde nasıl bir karşılık bulur hocam desem neler söylemek istersiniz?
Çok teşekkür ederim. Güzel bir soru. Aynı zamanda güncel bir soru. Güncel soru içerisinde bilhassa özellikle geçtiğimiz hafta içerisinde e, sanatçı Azeri'nin bir T V programında kendisine Azeri ifadesinin yöneltilmesiyle söylediği bir şey, bir hassasiyet belirdi kamuoyunda. E, bu hassasiyet bizim yıllardır camia olarak dile getirdiğimiz, vurguladığımız ve e, içten içe duydukça kahrolduğumuz bir yargıyı da gündeme taşımış oldu. Tabii e, nasıl ki Azeri ifadesi yok, Azerbaycan Türklüğü varsa, Kazak Türkleri, Kazakça gibi ifadeler yok, Kazakistan Türkleri varsa, Özbekistan Türkleri, Türkmenistan Türkleri gibi Türkiye esas alan ve önüne coğrafya bazlı bir yakıştırmayı, sıfatı kullanmak suretiyle tanımlamaya gidildiğinde Balkan Türklüğü için de aynı durum geçerlidir. Bulgar Türkleri, Yunan Türkleri, Makedon Türkleri, Rumen Türkleri böyle ifadeler yok. Biz bunu kesinlikle reddediyoruz. Reddetmek noktasındaki ana noktamız şudur. Birincisi biz Türk'üz. Türk oğlu Türk.
Evet, her şeyden önce bitti.
Bu çok net.
Evet, evet.
Ee, dolayısıyla bir etnik grubun yanına yeni bir etnik grup katarak bir tanımlama yaptığınız zaman gülünç konuma düşersiniz. Bu batıdan tercümenin farklı bir e, türevidir. Yani Bulgarian Turks ya da Bulgarcadan özellikle geçen Bulgarskite Turtsi diye bir ifade vardır.
Evet.
Çevirdiğiniz zaman Bulgar Türkleri, işte İngilizcesinden aldığınız zaman Bulgar Türklerini yine karşılayacak nitelikte kullanıldığı bir şey. Bizim dilimizde, Türkçemizde önce coğrafya adı, ardından etnik kimliğin adı gelir. Bu etnik kimliğin ifadesi bellidir. Türktür.
Evet.
Balkanlardaki Türklerin varlığı bir vakadır, ortadadır. Yine bununla birlikte genel bir Balkan Türklüğünden bahsetmek mümkün ama ülke bazlı olarak dağılım itibariyle de Türk varlığından bahsedebiliyoruz. Yani Bulgaristan coğrafyasında bugün yaşayan Türkler, Bulgaristan Türkleri.